Cehenneme hoş geldin günahkar. Ya bu ne biçim bir karşılamadır ya? Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
Ulan ayıp be, o kadar sevap işledik. Hiç onları dikkate almayın. Sürekli günahlarımızı yüzümüze vurun. Yakışıyor mu size? Merak etme, sevaplarını da hesapladık. Karşılığında bunu kazandın. O ne o? Lokum. E hadi alayım bir tane. Al bari.
Abi ben hazırım.
Ya oğlum, çocuğunu okula gönderen ebeveyn gibiyim ya. Bir de hazırım diyor. Beni dinle lan. Bu sefer bu işi hallet.
Sen hiç merak etme abi.
Şimdiden merakladım. Hadi git.
Evet, evet. Ben bu işi başaracağım. Kendime güveniyorum.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Küçük de olsa sevap kasmam lazım. Ne yapsam, ne yapsam. Şuradaki adam çok üzgün duruyor. Niye acaba? Belki bir şeye ihtiyacı vardır. Gidip yardım edeyim. Selamünaleyküm kardeş. Hayırdır? Yüzün asık. Bir derdin mi var?
Sorma kardeş. Ne güzel milleti dolandırdım. En sonunda yakalandım ve müebbet yedim. Budur derdim.
Öyle mi? Ee, şey, o zaman Allah sana uzun ömürler versin kardeş.
E, ne demek o?
Ne güzel işte, sana dua ediyorum. Allah uzun ömürler versin.
Manyak mısın be? Müebbet yedim diyorum. Sen ne diyorsun? Bak iyice öfkelendin. Git başımdan yoksa bir kaza çıkacak.
Ne dedik ya? Allah uzun ömürler versin.
Adamın var ya aklını alırım aklını.
Ee yetti be.
Kara köpek seni.
Oğlum iyi ki cehenneme gelmişiz. Bak bütün ünlüler burada.
Aynen abi ya, çok iyi.
Bir saniye arkadaşım. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
En çok beni yakacaksınız. En çok beni.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Koçum bak ben de cehennem filminde oynadım. Bu işi biliyorum yani.
Ulan ünlü kaprisinden ciğerim soldu be.
Abi merhaba.
Ah ah, ben bu memuriyeti yakacağım.
Abi iyi misin?
Muhittin, sen neden böyle yapıyorsun? Ya nasıl bir iştir bu? Aynı anda hem sevap hem de günah işlemeyi nasıl beceriyor?
Abi ben de anlasam vallahi uğraşıyorum ama olmuyor.
Uzatma, kes. Neyse, yine gidiyorsun.
Ya abi beni dünyaya geri gönderip durma ya. Ciğerim soldu.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Ulan ben keyif mi alıyorum? İşi becer yeter.
Kardeşim ben dünyada en sevilen insandım. Beni cehenneme atmak nedir ya? Bende yıldız ışığı var. Bırakın beni.
Gördün mü şimdi nelerle uğraşıyorum?
Gördüm abi.
Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, videoların devamı için abone olmayı ve yeni içerik fikirleri için yorum kısmında yorumlarınızı
Bizimle paylaşmayı unutmayın.
Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.